Enes de biliyor. Eskilerden var yani.
Ben de biliyorum. Tamam bir dakika.
İşte ben bunun için hem bak hem Wolf Team'e girmiyor diye forma da attıracağım.
Dur şu aşağı inelim.
Hem de bu haç falan temizlensin diye yani.
Tamam da amına.
Anasını siktim bilgisayarımı.
User left your channel.
Amına kodu hiçbir şey alıp vermiyor. Olabilir. Olabilir. Ben dün akşam
Her neyse ya o zaman. Tamam o zaman.
buraya geldim, Emir'le konuşacaktım. Bana diyor anneme falan söylüyor. Ben zaten özür dileyeceğim Emir'den. Ben hatamı anladım ki burada olsaydı keşke.
User joined your channel.